Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Umarım çok iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Çok şükür. Bugün sizlerle birlikte Madame Coco'yu gezeceğiz. Madame Coco'da şahane indirimler var. Yepyeni ürünler gelmiş. Çok güzel indirimli ürünler var arkadaşlar. Hepsini size göstermek istiyoruz. Umarım keyifle izleyeceğiniz güzel bir video olur. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza ve market turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ayrıca videonun sonunda sizlere bu indirimden, bu şahane indirimlerden aldığımız ürünleri de göstereceğiz. Lütfen sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hiçbir şeyi kaçırmayın. O zaman sizlere keyifli seyirler. Aşağıya yorumlarınızı bekliyoruz. Şu kutu 440 diyor. Böyle kapaklıdır.
Ha, çok güzelmiş. Bunlar da yeni gelmiş.
Evet, yeni.
Baksana. Bu da 440 lira şu yuvarlak olan. Şunları bazen fiyat bulamıyoruz. Bulmuşken 219 lira. Bunları da söyleyelim.
Hı hı.
Çünkü bazıları fiyat koymuyorlar bazen.
Aynen.
219 lira. Tabii bunlar da indirim olacak kasada.
Aynen, kasada düşüyor.
%50, %50, 439 lira. Yani bu fiyatlar sizi korkutmasın. Bunlar inecek. Şöyle.
440.
440. Bakayım şurada üçlü var. Ne güzel, burada fiyat koymuşlar.
340.
340. Fiyat oldu mu benim hoşuma gidiyor. İnsanlar ona göre daha iyi karar veriyor. Fiyat olmadı mı olmuyor. Herkes zaten, bütün izleyicilerimiz bizim gibi düşünüyor. Biz o yüzden böyle tek tek fiyatları söylüyoruz.
Hı hı.
Bizim gibi söyleyen yok böyle. 219 lira.
Bir de şu kaşıklıklara bakalım. 600 diyor. Yok dur, 560 diyormuş, pardon.
Şunlar var.
<laughs>
Porselen kaşıklar. 119 lira bak.
Altılı değil mi?
Evet.
Evet.
Altılı. Bir de şunu söyleyelim. Fiyat var nasıl olsa. 219 liraymış. Şöyle bir çatalı var, kaşığı var. Şurada bu ne acaba?
İçine şey falan koyuyorsun böyle, hani granola, yoğurt, yemek.
Yemek. Ha, çok güzel.
Atıştırmalık.
Anladım. Bu da güzel bir şey. Bunlar da yeni gelmiş. Çok güzel ya. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Bambu. Ama fiyatı nedir bilemedim.
Var var. Şurada var.
Var mı?
Dur. Heh.
Ha ha. 1000, 1100 mü?
1100.
1600 mü?
1700'müş pardon. Ben 1099 diye okudum ama 1699'muş.
1700. Evet. Ama tabii inecek bu da. Çok güzel ama. Değil mi?
Evet. Şöyle çok güzel bir baharatlık seti var. 4x120 diyor, dörtlü. Bunun fiyatı da 1250. Tabii düşmemiş hali 1250.
Şöyle bir tanesini size göstereyim yakından gene. Çünkü öbürleri gördüğümde çıkarmam gerekiyor.
Hı hı.
Şunu göstereyim sadece. Hepsi böyle zaten. Böyle çok güzel şeyler var. Saklama kapları. Bunlara bir bakalım mı?
Dur önce fiyatını şuradan göreyim de. 1350 yazıyor. Tabii düşecek.
Ha, tabii düşecek. Ben şunları çok merak ediyorum. Şöyle göstereyim istiyorum da.
Boyutları da böyle. Çok güzel değil mi?
Evet, çok güzelmiş.
İki tane. İki tane dörtlü şöyle metal kutular 4 adet. 450 miydi?
Hı hı.
450 lira fiyatı. Bunun farklı renkleri de var. Onları da gösterelim. Onlar da aynı.
Şu pembe mesela çok güzel.
Aa, pembeye bayıldım.
Mavi.
Bak şu pembeyi göster şuradan. Şurada bak.
Şurada var bak.
Ha, tepede.
Şöyle yakınlaştırayım, yakınlaştırabildiğim kadar.
Aynen.
Şu lacivert. Şu da pembe.
Süpermiş bunlar. Muhteşem fırsat. Vizon battaniyeler 700 liraya inmiş. Ne kadar uygun. Bunlar 1000 lira falandı. Bu muhteşem fırsatmış. Tek tencere ve tavalar 18 santim olan 400, 22 santim tencerelerde bu 18 santim 4, 22 de şudur.
Şu. 18 santim bu. 22 de bu galiba, aynen.
Hı hı, bu. Bunun 500 lira.
500 lira.
Bak güzel bir fiyat. Bunlarda indirim var. Tek tencere ve tavalar. İyi. Bak tava da aynı.
Renkleri de güzelmiş değil mi?
Güzel.
Şöyle fiyatları da göstereyim.
Bunlar da Madame Coco'nun paspasları. Matilda modeli. Bunlar indirimde. 169 liraymış.
Aynen bak, modelin ismi de şurada. Bir dakika, demin gördüm.
Yazıyor.
Heh, Matilda şurada.
Hı hı.
Bu 169'aymış. Birkaç model daha var inen. Onları da bulursak yazalım, söyleyelim size.
Şu an bunlar indirimde.
Şu Sheep bu değil.
Başka hangisi?
Başka indirimde olanları da bulayım da.
Budur bu büyük ihtimalle.
Bu da değil. Bu da Sheep.
O da mı şık?
Şu olabilir. Şudur kesin.
Hah, bu. Şu şu.
Şu gri olan var ya.
Evet evet.
Adını bilmiyorum. Eze. Evet. Bu da indirimde. Bu da 169 lira.
Bak bunların hepsi 169 lira.
İkili.
Şöyle bir tanesini çıkartıp göstereyim de.
Çok sıkışık. Heh, evet.
Çıkartabildim. Bak bunlar şu an indirimde. Fiyatlar süper.
Evet. Başka var mı? Şöyle. Farklı model var mı diye bakıyorum.
Renk mi?
Yok. Renkleri zaten gösteriyorum da.
Ha, aynen.
Yani bu modeller var galiba şu an.
Aynen.
Aslında iki model daha var ama onları
Bulamadım.
Norris'le Emele. Onlar hangisi acaba?
Dur bakarız.
Bakalım bulursak çekelim.
Şuraya baksana.
Bu model de Emele modeli 169 lira bu da.
Bunlar da. Bu da indirimde. Şöyle tozlarını silkeleyeceksiniz. Biraz toz olmuş ama bu şekilde. Bunlar indirimde.
Şimdi modelin ismi de şurada yazıyordu. Hah, şöyle göstereyim.
Bence güzel bu rengi falan. Şöyle iki adet ikili. Bak şöyle. Böyle bir silkeledim mi toz moz kalmaz. Böyle çok güzel battaniye bulduk. Harika. 200'e 220 mi ölçüleri?
Evet.
Bunun fiyatı da
5500 diyor. Tabii düşecek bu. Şöyle göstereyim.
düşecek. Bak şöyle fiyatını da göster. Şöyle rengi harika. Bunlar da yeni gelmiş, yumuş yumuş. Çok güzel bak. Şöyle bir tane de koltuk örtüsü bulduk. Bak şöyle. 130'a 100'e kaç?
130'a 170.
Heh.
3200 TL'ymiş fiyatı ama tabii düşecek bu da %50 artı 50.
Aynen. Bu şöyle fiyatı da söyledik zaten.
Değişik bir model.
Şöyle bunu da gösterelim. Şöyle farklı bak. Bak arkadaşlar bir de böyle bir rengi var. Bayıldım bu rengine. Çok güzel.
Şöyle bak. Bunu da gösterelim, paylaşalım sizlerle. Bu da koltuk örtüsü diye geçiyor.
Bu da şeymiş, yatak örtüsüymüş.
Şöyle.
Çift kişilik.
Oo, çok güzel.
Ama bunun fiyatı yok. Yani var da yırtık.
Yırtık. Yani şu an fiyatı yok ama biz şöyle gösterelim. Buna da bayıldım bak. Çok güzel rengi var.
Güzel, Madame Coco'ya değişik ürünler gelmiş. Bu 2500 diyor. Tabi indirimsiz hali.
Tabii. İnince o %50, %50 bayağı inecek aşağıya. O da güzel. Onun fiyatı yok mu?
400.
Tamam, şuna bak.
Bununki yok.
Ay bu çok güzel.
Şöyle koymuşlardır.
Bir de şöyle sunum şey var.
Ayaklı tabak.
Bu da 2700.
2700. Ay bir şey değil mi? Bunlar çok güzel anne.
Bayıldım vallahi bunlara. Çok güzel. Bak şöyle içine koy.
Şuna bak.
Ha. O tepsi de güzel.
Şöyle, şöyle. Bir de şöyle renkleri var. Bunlar yeni gelmiş.
Bunlar yeni gelmiş. Bunları da size gösterelim istedik. Güzel ürünler. Elektrikli battaniyeler de gelmiş Madame Coco'ya. 1800 lira. Şöyle ne kadar güzel.
118'e 158 santim.
Bunlardan kullanan var mı? Memnun musunuz? Bak öyle şunun ölçüsü sanki daha küçük.
Yok aynı.
Aynı mı?
Hı hı.
Yani baksana. Onun paketlemesi şey demek ki küçük görünüyor da. Aynı. Ölçüler aynı. Ne güzelmiş bu ya.
Bu da yeni.
Evet. Şöyle bakalım etiketine.
Silinmiş sanki etiketi.
Silinmiş mi?
Yok yok 7000 yazıyormuş.
Aa, 7000. Şöyle. Bayağı güzel bir ürün. Ama tabii bu indirimsiz hali. Bunda tabii %50 artı %50 bayağı indirim olacak. Bak şöyle çok güzel bir Madame Coco'ya şöyle bir şey gelmiş.
İşlemeli nevresim takımı.
İşlemeli nevresim takımı 7500 lira. Çift kişilik değil mi bu?
Hı hı.
Şöyle bir gösterelim. Gayet de güzel.
Tabii %50 artı 50 düşmemiş hali 7500.
Tabii. Düşünce daha uyguna gelecek. Bir de şurada var. Şu da farklı sanki. Bunlar yeni gelmiş bak. Şöyle bu da nevresim takımı. Şöyle bakalım. Bu da 5500 lira.
5500.
Bu da %50 artı %50 indirimden bayağı indirime girecek. Şöyle bak. Şöyle farklı rengi de var. Şurada bir de düz olan var. Gel. Bak şöyle bir de saten var. Bu da ne kadarmış? Bunun fiyatına bakalım. Bu daha pahalıdır.
7000.
7000 lira. Onun pembe rengi de var. Böyle saten türü. Bunlar da indirime girince uygun bir fiyata gelecek. Çift kişilik güzel bir yatak örtüsü var. Bu da 10.000 TL'ymiş. Buna da bayıldım. Bunun belki de farklı renkleri de var şurada herhalde. Bunu da gösterelim. Bu indirimsiz hali inince daha uygun bir fiyata gelecek. Tuzlukların fiyatını da buldum. 129 liraymış. Çok da güzel. Hoşuma gitti bunlar benim. 119 liraymış. Çok güzel çeşitli ürünler var burada. Tüm ürünlerde de böyle gördüğünüz gibi %50, %50 indirim var. Arkadaşlar şu küçük boyları ikili 200'e geliyor. Bak bunların bayağı güzel ama bak.
Boyutları da şöyle.
Şunlar da var. Bak şunları gösterelim. Şu renkler. Şunlar var. Şöyle lacivert var.
Çeşit bol. Bak şu renk var.
Büyükleri de 300'müş.
Büyükleri de bunlar. Bakayım bunların şeyleri, ebatlarına bakalım.
1200'den iniyormuş.
60'a 100'müş. 50'ye 80, 50'ye 60. Yani bunların boyutu büyük.
Aynen.
Masa örtüleri, ölçülerini söyleyelim.
150'ye 260. Bak önce bir şöyle bir dikkatlice göstereyim de.
Bayağı boyutu büyük.
Yeni gelmiş çünkü.
Gösterelim şöyle. Ay bu çok güzel. Baksana rengi de çok güzel.
Şöyle.
Her şeye uyar yani bu renk, biliyor musunuz?
Hı hı.
Zaten siz daha iyi bilirsiniz.
Şu da var yeni.
Bak o da çok güzel.
Bunun fiyatı yazmıyor.
Bu da yeni olduğu için yazmıyor bence.
Döndür bakayım.
Şöyle mi?
Ölçülerini söyleyelim. 150'ye 220.
150'ye 200. Bu da yeni, ilk defa görüyorum bunu. Farklı bir ürün. Şu maviyi de göster. Bak.
Bunun da fiyatı yazmıyor.
Bunun da yok fiyatı. Ölçülerini söyle.
160'a 250'ymiş.
Bayağı da iyi yani. Şöyle dur, gölge oluyor. Ha, şimdi göster.
Şöyle Madame Coco'ya çok güzel fırın kapları gelmiş.
Çok da güzel. Bak fiyatları 460 TL.
Yeni.
Ama tabii ki bunda da böyle indirimler olacak.
Hı hı, %50 artı 50.
Evet. Bayağı güzel bir makul fiyata inecek.
Ya %50 artı 50 ya da 5 al bir öde. Yani iki kampanya da geçerli. 5 al bir öde yapmazsanız %50 artı 50'den faydalanıyorsunuz.
Aynen.
Öyle söyleyeyim. Şunlara bakalım fincanlar.
Bak bunlar da güzel.
Bak ne diyor? Kahve fincanları 349 yazıyor. Ama hangileri 349 acaba?
349.
Alayım mı?
Bakarız bunun kutusuna. Bak bakalım şöyle fiyat var mı?
Şurada 1700 yazıyor ama tabii bu inmemiş hali.
Heh.
İnince hı hı.
Demek ki inince 350'ye iniyor. Başka açıklaması yok. Zaten şurada açığı var. 350'ye iniyor bunlar.
Ah, şöyle göstereyim modelleri.
İyi 350'ye.
Güzel güzel.
Daha ne olsun?
Baksana.
Bak şunları da gösterelim.
Şurada daha güzel bir model gördüm. Onu da göstereyim.
Kapatmaya çalışıyorum da. Ha.
Bak şu şu.
Şu mu? Ha tamam.
Bu da 2000'miş. Tabii diğerlerine göre biraz daha pahalı bu model. Ama şöyle kenarları gold.
Bu 2000 lira tabii.
Ha, gold değilmiş bu şeymiş.
Şey ya, gümüş gümüş.
Gümüş gümüş. Gold'u da vardır da.
Ay çok güzel ama baksana.
Yeni model bu da.
Harika, bayıldım buna.
Bir alayım ben hemen.
Aa, en sevdiğim fincan takımı arkadaşlar. Şöyle buna bir bakalım.
Şu altındakine bakayım da ben.
Kutusuna.
Dur.
Tamam bak. Dur dur. Nasıl bakacağım?
Buldum buldum.
Ha, tamam.
3500 diyor. İnmemiş hali 3500.
İnecek tabii.
Şunu bir çıkaralım. Şöyle gösterelim size. Hatta al anne.
Şöyle gösterelim de daha güzel olur.
Evet evet.
Şu daha güzeli vardır, onu gösterelim.
Onu ben de gördüm. En güzel renk o galiba.
Şu biraz şey yani de. Hepsi güzel. Birbirinden güzel. Bak şöyle gösterelim.
Renkleri şahane.
Çok güzel. Bir de şunu gösterelim. Benim en sevdiğim rengi.
Turuncuyu mu?
He. Bunu göstermezsem rahat edemem. Bak ne kadar güzel.
Şahane.
Bakalım.
Tamam, maviye de bakalım.
Oldu olacak hepsine bakalım.
Aynen çıkardık zaten.
<laughs> Çıkardık zaten tekrar. Şöyle bakalım hepsine.
Güzel.
Bu mavi de güzel ha.
Dur şöyle koyalım.
Çok güzeller.
Bu da şey demlik gibi, bir de bardak.
Aa, çok güzelmiş. Şöyle bak, hem bardak, kupa, bir de böyle demlik.
Hı hı.
Aman ne güzelmiş. Bayıldım buna.
Şöyle fiyatına
Bakalım. Ben şöyle bakayım.
1100 yazıyor.
1100. Bak onun bir de benim sevdiğim renkten olanı da var. Dur. Şöyle gösterelim size. Gördünüz mü?
Aa, çok güzel bu renk.
Çok güzel. Onun arkada farklı bir rengi daha var.
O rengin açığı şu masada var.
Tamam.
Şu.
Bayılıyorum ben. Çok güzel.
Bal kavanozları değil mi?
Ne kadarmış bu bakalım. Fiyatlarına. Bir saniye. 299 lira.
1299 yazıyor ne?
He, 1299.
<laughs> Aynen.
Şunu görmemişim. Allah Allah diyorum, bu niye ucuz böyle? Biri görmemişim. Sanki ayrık yazmışlar görmesinler diye.
Aynen.
Bir de şöyle beyazı var. Bak. Hangisi sence güzel?
Ya sarının rengini beğendim. Beyazın da modelini beğendim.
Evet evet.
Keşke sarı burada olsaymış. Yani bu sarı olsaymış.
Aynen aynen aynen. Bunun modeli daha güzel.
<laughs> Aynen değil mi?
Şunun da rengi güzel. İşte öyle ortalamışlar.
Bunun da açığını da şöyle gösterelim.
Az önce kutudaydı. Bunun da burada açığını koymuşlar. Onları da sizden paylaşalım. Çok güzel aynalı tepsi gelmiş. Bayıldım buna. Bunun fiyatı 4000 liraymış. Bayağı ağır, kaliteli bir ürün. Bu da yeni gelmiş ürünlerden. Baksana şunun güzelliğine.
Şuna bak.
Dur. Bak hatırlıyorum.
Bunu hatırlıyor musun? Çok önceki videolarımızda çekmiştik.
Evet, bunu da çok izlenme yapmıştık. Uğurlu bir şey bu tepsi. Bunu da söyleyelim.
1800. 1800'den düşecek tabii.
Aa, bu bizim uğurumuz. Çok güzel.
Bak bunlar da yeni anne.
Allah'ım süper süper.
Dekoratif galiba. Dekoratif ürün. Çünkü bak fiyatı da yok. Yeni geldiği için daha koymamışlar.
Hafif hafif bir şey ama. Öyle ağır değil. Bu da, şunu da sizden gösterelim, paylaşalım. Çok tatlıymış. Altın gibi arkadaşlar.
Hı hı. Şunlar
Çok güzel. Aa, süper. Bunlar da çok ağır bir ürün değil.
2500 yazıyor.
2500. Şunların güzelliğine bak.
Şöyle alayım. Aa şeymiş, evet bu ya çok hafifmiş.
Çok güzel ama çok ağır da sevmiyorum ben.
Evet evet.
Şöyle bak.
Yani taşımak zor oluyor tabii.
Şu ağır taşımak zor insanın. Elini yoruyor yani.
Pratik.
Şu güzel mesela. Çok ağır olunca tamam, ağır şeyler güzel duruyor ama şey oluyor.
Ama bunun duruşu da güzel bence. Yani böyle hani şey bir görünüm yok yani.
Duruşu da güzel. Aynen aynen.
Güzel.
Güzel baharat takımları gelmiş Madame Coco'ya. Bayıldık şunlara.
Bir de bunun böyle şu renkte olanı var.
Ha, sarı gibi. Şöyle renkli olanı var. Gold. Bir de bunlar var. Bunların fiyatlarına
Bunun fiyatı 1250 diyor ama tabii %50 artı 50 düşecek.
tabii o zaman bayağı makul bir fiyata inecek.
Bak bunu da açmışlar, iyi olmuş şu.
Tamam, onu da söyleyelim.
Bir döndürsene, bu tarafta fiyatı yok.
Tamam, şöyle bakalım.
Heh.
1349 lira.
Tabii bu da %50 artı 50 ile düşecek.
Şurada da var ha baharat takımları.
Acaba onların açıkları var mı diye baktım da neyse yok galiba. Göremedim.
Bunlar da 899 lira. Bunlardan almıştık biz.
Evet, çok güzel.
Bayağı da uygun fiyata almıştık. Şöyle bunlar zaten bu şekilde. Bakayım.
Belki açığı vardır bir yerde de bakmak lazım.
Bunlar zaten şeyde streçli.
Ambalajda, paketli.
Gene de göstereyim şöyle. Gösterebildiğim kadar. Şu şekilde bak.
Bak şu saklama kaplarını çok beğeniyorum ben.
Ben de çok beğeniyorum.
Bakalım fiyatları nasılmış.
Tamam şöyle şu ikili.
İkili olarak satılıyor.
Kaç para bu?
900 yazıyor. %50 artı 50 düşecek tabii ki.
Ama çok güzel. Baksana çok şık duruyor.
Etiket fiyatı üstünden.
Bunlar orta boyu.
Var mı başka değişik boyu?
Şunlar da büyük boyu işte. Büyük boylar tepede de ben şimdilik şunları göstereyim.
Var mı etiket?
Var. 1100 lira. Büyük boyları da 1100 lira.
İkili bunlar da bu arada.
Şöyle bu değil de yani ben şimdi şurada yukarıda.
Şöyle. Bunlar ne?
Tamam onlara bakalım. Tekli mi?
400, evet. Bir saniye. 400 tekli bunlar. Şöyle göstereyim.
Tamam. Güzel.
Evet değil mi? Bunları bir de onların küçükleri var yanında.
Çok güzel.
Bak şu.
Tamam o küçüklere bakalım.
Şunlar. Ama bunlar ikili olabilir. Bundan emin değilim. Evet ikili.
Bunlar ikili.
Evet.
Bak çünkü ikili oldu oradan belli. Bağcıklı. Şöyle fiyatı ne?
900 yazıyor. Hı hı.
Bantlı yani. Çok tatlı bir kafes var.
Ay bu lambadermiş ya.
4999 lira. Ha lambader mi?
Yani ne olduğunu anlamadım da şey içine işte şey koyuyorsun.
Ha. İçinde.
Fener gibi bir şey. Kafese de benziyor da.
Tabii ışık ışık yapıyor. İşte değişik şeyler var.
Hı hı.
Şimdi bunları da gösterelim tekli ürünlerden. Ama fiyatı yok.
Bunun ben şeyini gördüm demin. Kutulusunu.
Paketini mi?
Hatta tam arkanda bak.
Aa süpermiş. Şimdi ona bakalım. 900 liraymış fiyatı.
900 yazıyor.
Tabii bu tekli ürün olduğu için 199 lira. Bak şunlar da püsküvü şeyiymiş, kavanozu. Bunların fiyatı da 199 liraymış. Ay ne güzel şeyler var. Şurada işte fiyatı.
Evet.
Çok tatlılar. Bunlara bayıldım. Değişik.
Şunlar
Tamam onlara da bakalım.
150.
Tanesi mi 150?
Evet ama düşmemiş hali bu. 150'den tabii daha düşecek.
He tamam. Tabii. Tabii tabii. Bak şu da bir.
Kaça düşer bilmiyorum, hesaplamak gerek.
Mesela şu. Şu da elimde kaldı. Şu da güzelmiş. Turşuluk mu ne bu?
Onun da şeyi kesin vardır kutusu bir yerde, bakalım da.
Bakarız. Onun şu kutusunu da bulduk burada. 600 liraya. 600 TL'ymiş. Şöyle rende var. 399 liraymış şu gördüğünüz rende. İçinde haznesi de var. Mesela rendelediniz. Onun içine geliyor. Şu var. Bu da çok tatlıymış. 1700 lira.
Yeni gelmiş bu.
Oo, bayıldım buna. Bak şöyle. 3 parça oluyor. Tabii bu inecek. Bu fiyat da kalmayacak. %50, %50 artı.
Şu da güzelmiş ama bunun etiketi yok maalesef. Ben size göstereyim. Yani etiketinde fiyat yazmıyor daha doğrusu.
Bakayım. Var.
Ama ha hı hı.
1100, bu büyüğünde var. Onda yok da. Mesela bu. Bunun ölçüsü 25 çarpı 5, 32 5 çarpı 7. İşte bayağı bir ölçüler var.
Hı hı.
1100 lira.
Şu da küçüğü.
Anlayamadım, karışık.
Başka neler var farklı? Ha şu şu. Şunda var mı?
Şu. Bakalım inşallah bunda vardır.
Ay sanki yok gibi ama.
Bu güzel şeylerin de hiç fiyatı yok.
Tam burada bir şey var.
Heh.
1600 diyor.
Tamam 1600.
Bir şey diyeceğim, bu set galiba böyle.
Set set.
Baksana hepsi birbirine bağlı. Evet evet, bu set bu şekilde 1600 ama tabii düşmemiş hali bu henüz.
İyi, güzelmiş. Şöyle söyleyelim. Bakayım inşallah fiyat vardır. Niye yok bunlarda?
Dur şunda var galiba. Yok. Neyse şunları da söyleyeyim size. Madame Coco'nun baharat şeyi. Şişesi kaşıklı böyle.
Kaşıklı.
Bunun fiyatı yok. Gene de bir gösterelim istedim. Çok hoşuma gitti. Bunların farklı şeyleri A101'e de geliyor.
Rondo var.
Bunun fiyatı da pardon yapışmış da birbirine. 500 lira. Şuraya yapışmış. Bu da 500 lira.
Kesme tahtası.
Bunlar ikili değil mi?
Yo, tekli.
Tekli mi? Ne kadar onlar?
339.
Şu ne kadar? Şu da güzel.
Onunki de 5000.
Oo, süpermiş ama. Şöyle bir de heykel var ama bu yazmıyor.
Onun fiyatı yazmıyor.
Onlar gelmiş Madame Coco'ya. Bayıldım şuna. Kaç paraydı bunun fiyatı? Yazıyordu.
5500, dur göstereyim şöyle. Adı da bu.
Oo, süper.
Şu.
Ölçüleri de büyük yani bayağı. Kaçtır bilmiyorum.
Kaç ya? Şöyle 100, 160'a 230.
Oo, salon halısı.
Hı hı.
Kocaman, çok güzel ama. Bayıldım ona. Bak şurada bir de yeşil var. Gel onu.
Şu mu?
Aha. O da yeni bak. Dur yavaş.
Aa şey, bu post gibi.
Ha, o da güzel.
Ama şey, bunun etiketi yok ya.
Kafana dikkat et. Ha.
Tamam.
Neyse göstersen onu bir buluruz biz.
Etiketi yok.
Bak şu da güzel, şu halı. Güzel halılar gelmiş.
Bunun etiketi var.
O ne kadar?
5500.
Dur şöyle gösterelim. Ha. Ay o da çok güzel.
Yine 160'a 230.
Büyük bir de halılar. Vallahi çok güzel. Bak şu da var. Şöyle biraz. Heh, bak şu da güzel. Burada olması da güzel. Daha net görünüyor. Yoksa başka türlü görünmüyor. Hı.
Asmışlar ya, bayağı iyi, evet.
Asınca güzel görünüyor. Bak mesela şu siyah beyaz var. Yok.
Şu 15.000 yazıyor bu.
Gri. Siyah.
Şu.
Çok değişik şeyler var. Vallahi güzel.
Bardak çeşitleri gelmiş Madame Coco'ya.
Dörtlü bunlar.
Mesela bak şunlar var. Bunlar bizde var.
Var. Bundan da var.
Şu bir tanesinin fiyatına bakalım şuna.
Şuna bir tanesine bakalım kutusuna. İnşallah vardır.
Eyvah, yok.
Yok. Bir şeyin üstüne buluruz.
<laughs> Belki şunda vardır.
Dur sen bırak, sen bırak. Ben bakayım.
Bakacağım bakacağım. Bunda da yok.
Yok.
Şuna bak.
Şuna bakalım. Yok arkadaş, bunları şu an yok bakalım.
Tam biz modelleri gösterelim. İlla ki birisinde vardır.
Modeller. Birisinde vardır illa. Şuna bakalım. Yok. Bak dörtlü bunlar. Şunlar da güzel. Bak şunun modeline bayıldım bak.
Ay çok güzel. Böyle vazoya benziyor.
Ben bunu beğendim. Çok güzel bu.
Bak bunda fiyat buldum. 450 yazıyor. 450'den düşecek.
Ha iyi. Fiyatı buldum. Aşağı yukarı hepsi aynı fiyatların bak.
Aynen. Baksana ne kadar güzel.
Şu modellerine bakalım. Şu, bak şu da var. Çok çok güzel ya.
Bir sürü farklı model var burada ya.
Modeller var.
Baksana.
Oo, süper.
Peçetelikler de gelmiş. Bambu.
650 lira. Ay çok tatlılar. Şunları da söyleyelim.
Şeyi de söyleyeyim. Organizerler.
Bunları da söyleyelim. Bunlar da boş kalmasın.
50.
850. Ha, bu da farklı böyle. Şunu da söyleyelim. Çok güzelmiş bu bambular. Bu da 1300 liraymış.
Şöyle 3 bölmeli. Gayet de güzel bir ürün. Güzel bir çaydanlık var lacivert. Fiyatını bulamadık ama gene gösterelim. Bulursak yazarız. Bu şeylere, tabaklara takım oluyor arkadaşlar. Bak renk uyumu çok güzel. Şöyle çok güzel yatak örtüsü. Hem yorgan hem yatak örtüsü sanırım.
Hı hı.
9000 lira. Bak yastıkları da var. Kaç adet yastığı vardı bir gösterelim.
Bu tek kişilik olduğu için bir tane var galiba.
He, tamam.
Bakayım.
Şurada 4 tane yastık var da onun için dedim.
Evet. Yok bir tane.
He.
Anlamadım ki. Bir parça diyor ama yok bir tane var.
Ha tamam. Tek kişinin bir yastığı var. Yastıkla birlikte çift kişinin de tabii 2 tane olur.
Hı hı. Şuna bak, bir de şunları söyleyelim.
Bu şekilde.
Yatak örtüleri.
Aa, şunlar çok güzelmiş.
Bu çift kişilikmiş.
Bakalım fiyatına. Şöyle.
8800 diyor. Tabii %50 artı 50 düşmüş hali daha uyguna gelir.
Tabii bu böyle kalmayacak bu fiyat.
Hı hı.
Bayağı inecek. Bir de şu rengi var. Bak şu rengi çok güzel. Bence ikisi de güzel. Çok böyle güzel renkler. Sevdiğim renkler.
Uzun zamandır hiçbir yerde bulamıyordum. Bizde var şu bordo rengi. Onu da göstereceğim size. Biz almıştık. Bu 650 yazıyor. %50 artı 50 inince tabii daha uyguna gelecek.
Bunlar kaliteli oluyor.
Şu bizde olan rengi bu değil mi?
Bordo evet.
Hı, bu. Bir de bunlar kaydırmıyor. Bayağı iyi yani.
Kullanışlı. Çok güzel. Başka renkleri de var orada, krem falan altta.
Evet ama o şu.
Ha tamam, onu da göstereyim.
Deseni farklı yani.
Ha şundan mı?
Evet.
Ha böyle. Şöyle çok güzel bir şey buldum.
Tencere.
Tencere 2000 liraymış.
Bak şöyle etiketini de göstereyim. 2000 lira ama %50 artı 50 düşecek. Yani her seferinde de bunu söylemek istemiyorum ama düşeceğini de bilin. Yani çünkü bazen videoyu atlayarak izliyorsunuz, görmemiş olabilirsiniz diye söyleyeyim.
Aynen. Aynen. Görmüyorlar çünkü bazen.
Bak aksesuar da size göstereyim. Mesela bunun fiyatı 199 lira. Şu küçüğünün fiyatı 149 lira. Şunlar var. Bunlar 274. Şunlar da, ay bunlar ne kadar güzelmiş şekilleri. 274. Fiyatları da şöyle göstereyim. Şu var. Bak bu da değişik. 349. Hadi bir de şuna bakalım o zaman. Ay bayağı da ağırmış biliyor musunuz? 3300. Tabii bunlar %50 artı 50 düşecek.
Bunların fiyatını da öğrendik. Sorduk. 625'e geliyormuş arkadaşlar.
Çift kişilikler.
Bunlar çift kişilik. Evet. Bak şöyle objeler bulduk. 1700 lira. Ben size
Gösterelim biz size. 3300. Sonra başka şu tabakınki. Onların fiyatı yazmıyor. Şuna bakalım. Bunda da etiket yok.
şu da 3000. Bir de şunu da söylemek istiyorum size. 3500. Şu bir de şu sarıyı başına geldik. 199 liraymış. Şuna bakalım. Fiyat varsa.
Birinde bulduk, diğerlerinde bulamadık ya.
İşte şans.
Şansa bak.
400 liraymış bunlar. Bazılarında var da hangisinde olduğunu bilemiyorsun.
Evet evet. Şans.
Hı hı. İnşallah şunda vardır.
Biz gösterelim şöyle. Bak bunda var 500 yazıyor. İkili kaşıklık.
Tamam.
Ha, şunda da var 400.
Tamam.
Güzel dekoratif vazolar var. Bunlara bakalım. İlla ki birisinde fiyat yazıyordur diye düşünüyorum ama. Hangisinde yazıyordur?
Ben bakayım dur.
Ha bak bunda yazıyor 1900.
Hı hı.
Başka? Şunda var mı acaba?
Dur bakayım ben şuraya durayım. Arkadaş girilmiyor bir yere.
Ben buldum şu 3000.
3000 mi?
Evet.
Şuna bunda yok. İşte 3000'den düşecek aşağıya.
Hı hı. Bunları da şöyle gösterelim.
Şu yastık ne kadar ki ekose dur.
Sanki onda etiket yok gibi geldi.
Yok ama güzelmiş bu.
Bunda var ama bundaki yırtılmış.
Ne kadar?
Bak burada sepetler var. Şunlara bakalım.
Tamam.
1000.
1000 lira. Ama güzel baksana. Şu küçüğüne bakalım. Küçüğünün de etiketi var. 500 liraymış bu küçüklerde. Şöyle. Bir de şu var. Bunun yok fiyatı.
Onunki yok.
Bu şey.
750 var. O küçüğünün bir boy, orta boy.
Şu mu? Ha, orta boy evet. Onu şimdi çıkarmıyorum, üstü dolu.
Şunun var mı?
Bak bakayım ona. Şöyle.
Döndürür müsün etiketi? 550.
550. Güzel bir obje bulduk. Lamba.
Led ışık gibi bir şey galiba.
LED ışık gibi bir şey ama bunda fiyat yok. Dur bakayım şuna bakayım. Şunda var mı? Yok. Ama güzeller ya. Onun kutuları vardır da. Bak şunlara bakalım. 549 liraymış bunlar. Bunları da bir söyleyeyim de. 450 lira.
Şu sürahiye bakacağım.
Başka? Dikkat et ona daha. Ona da bak.
Ay ne kadar ağır anne bu.
10.000'den aşağı değildir o. Kaç?
5500.
Şöyle çok güzel ürünler gelmiş Madame Coco'ya. 400 lira. Tabi bundan indirim de olacak.
Evet, %50 artı 50 indirim olacak.
Hı hı.
Böyle bir sunumluk.
Çok güzel ama sunumluklar.
Ay şu da farklı.
Bak bu da
Bu da yeni gelmiş. Böyle bir cam salata kasesi.
300 lira. Şöyle. Tabi indirim de olacak bunun.
Bu 250'ymiş. Bu da indirime girecek. Şöyle üstünde şey var, limon.
O da çok güzel. Bayağı bir indirim olacak yani. Öyle fiyatının yüksek olduğuna bakmayın.
Aynen, etiket üstünden %50 artı 50 düşecek.
Şu da 69 liraymış. Bak bu da yeni. Şu elimdeki. Başka ne var burada farklı?
Şunlara bakalım. Şunun altındakine baksana.
Şunlar değil mi?
Evet.
Ay şunlar çok güzel. Bu tabakları ilk defa gördüm burada. 249 lira. Aa, çok farklı. Güzel büyük tabaklar. 200 işte %50 artı %50 indirim olacak. Yani bayağı.